Hmm. Şimdi bu bol kontürlü sihir kartıyla evi iki dakikada pırıl pırıl yapacağım. İlk önce kartımızın arkasını kazıyoruz. Sonra da otuz kontürlük sihiri yüklüyoruz. Ee, niye şimdi bana sihir yüklenmiyor?
Ah, Ruhsar, kusura bakma. Ben sana kendi sihir şebekemin kontür kartını vermişim.
Nasıl yani?
E, senin sihir şebeken Türk sihir, benim sihir şebekem tel sihir. O yüzden kontürler birbirine uymaz.
Ama nedir bu ya?
Üzgünüm.
Ne yapacağım ben şimdi ya? Üf ya. Mazhar eve gelip evin temizlenmediğini görünce yine sinirlenecek bana. E adam haklı tabii. Hayalet de olsa eve geldiğinde bir karısı var. Ah, madem sihirim yok, ben de Mazharcımın dediği gibi diğer fani kadınlar gibi olacağım. Ay, ah ikinci kere öldüm. Ay mahvoldum, ruhumun canı çıktı vallahi. Neyse ki her şeyi bitirdim. Artık gitsem iyi olacak. Gözüm abladan biraz güç toplamam lazım.
Demek ev dağınık ve pis olursa Mazhar'la aranız bozulacak ha? Hı. E bu durumda benim ne yapmam gerektiği belli oldu. Ah, İnsanın kendisi için bir şeyler yapması kadar güzel bir şey yokmuş. Ne yapalım? Aşkta ve savaşta her şey mübahtır demişler. <laughs>
Allah mümkün değil. Ay. Vay canına ya. İnsanın yorgun bir iş gününden sonra evine dönmesi ne kadar güzel bir şey ya. Veya güzel bir şey değil. Aman Allah. Aman Allah. Ulan Ruhsar. Ulan Ruhsar vallahi boşayacağım seni. Boşayacağım ulan boşayacağım. Lan karımız var diye evlenmiyoruz. Ev resmen Sultanbeyli çöplüğü gibi.
Düşünebiliyor musun gözüm abla? Evin her tarafını sihirsiz temizledim vallahi. Oh, tıpkı bir fani gibi.
Seni takdir ediyorum Ruhsar'cığım. Ama biliyorsun son günlerde kriz var. Bol keseden sihirler durduruldu. E, sen bir müddet daha kontürlü sihirlerle idare etmek zorunda kalacaksın canım.
O zaman bana bari biraz sihir kontürü ver gözüm abla.
Eh hadi seni kırmayayım bari. Bak al ama idareli kullan, tamam mı?
Peki. Oh. Vücuduma binlerce sihir enerjisinin girdiğini hissettim vallahi. Sanki yüzlerce şişe enerji içeceği içmiş gibiyim.
Hmm, sevgili kankam Mazhar. Evet. Hı. Mazhar. Evet. Ee, sana bu maili yazabilmek için çok düşündüm. Evet. Ee, belki on senedir düşündüm. Yok ya, on sene olur mu? Amma salladım ha. on sene önce bilgisayar yoktu ki. Ee, baştan başladım. Hmm. Sevgili Mazhar. Evet. Evet. Bu ne ya? Acayip acayip şekiller çıktı. Hayda. Ne oluyor ya? Tuhaf tuhaf şekiller çıkmaya başladı ya. Ee, acaba Mazhar'ı mı çağırsam? O bu işten anlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El